Çocuklarınızın bazı problemli davranışları kendilerini veya sorunlarını ifade etmek için bir yol olabilir. Onları anlamaya çalışmalı ve çözüm için güven vermelisiniz.
Bunu size öğretmediniz. Onları her türlü kötü alışkanlıklardan uzak tutmak için hep titizlendiniz. Ama bir gün hiç arzu etmediğiniz acı gerçek ile yüz yüze geldiniz. Çocuk ve gençlerde görülen davranış sorunlarının pek çok nedeni vardır. Davranış sorunlarının kaynağında çevredeki olumsuz örnekler olabileceği gibi kendini ispatlamak, öykünme, dikkat çekme, umutsuzluk, güven bunalımı gibi pek çok faktör olabilir. Sevgi diliyle sorunu anlamaya çalışmak önemli bir başlangıçtır.
Sakin olmak lazım. Ebeveynlik görevini yapmak lazım.
Önce alttan alıp konuşmaya çalışmalı herhalde.
Bilmiyorum, iyilikle çocukları ikna etmek lazım ama bazen de cezalandırmak gerekiyor yani.
Kötü bir şey olduğunu anlatmalıyız.
Bir defa çocuğu o ortamdan uzaklaştırmak lazım. Onun e, iyi bir şey olmadığını iyilikle anlatmak lazım.
İlkokuldan başlamak lazım.
Bir yere kadar kuşak çatışmasının doğal karşılamak gerekir. Ancak her anne baba bazı kültürel özelliklerinin çocuklarında devam etmesini ister. Çocuklarınızın özerklik içerisinde sizinle ortak etkinliklerde bulunması önemlidir. Anne baba bazen de geri planda kalarak çocukların akran grubuyla etkileşim içine girmesine fırsat tanımalıdır. Bununla birlikte bu fırsatın sınırlarının iyi çizilmesi gerekir. Çünkü çocukların istenmeyen bazı alışkanlıklara başlamasında ergenlik dönemi kritik öneme sahiptir.
Bir ergenin madde kullanmaya başlaması bir anda olup biten bir şey değildir. Bir süreç sonunda gerçekleşir. Madde kullanımı genellikle birçok başka sorunla bağlantılıdır. Bireyin maruz kaldığı risk etkenlerinin sayısı arttıkça madde kullanma ile ilgili risk de artmaktadır. Sebepleri anlamakla başlamak lazım.